건들면 더 화가. 오케이.
성격 파탄자 아니야 이거?
슈가 take one.
슈가 take one.
Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber B T S'nin komik anlarını izleyip tepki vereceğiz arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle beraber B T S'nin komik anlarını izleyeceğiz. Videoya geçmeden önce daha fazla bu tarz videoların devam için aşağıdaki butonlardan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Şimdi hiç uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, başladık. B T S komik anlar.
이거 웃은 사람 맞아야 된다.
웃은 웃은 사람은 맞, 맞은 사람한테 맞아야 된다.
Geri.
보고 있을 때, 보고, 보고 있을 때.
잠시만. 후, 잠시만.
Sakın gülme diyor, dayan diyor.
자, 지금부터 웃으면 웃는 사람 맞아야 된다.
Alt yazı var zaten. Üzgünüz, üzgünüm, ağlamak istiyorum. Üzücü şeyler düşünüyorlar diyor. Oha. Güldü. Gülmemeye çalışıyorlar arkadaşlar ama güldü. Şimdi bakalım.
일단 일단 다 입어놓자.
야, 이렇게 이렇게 봐야 돼.
Evet. En iyi izlenme noktasını gösteriyor. Buradan bak diyor.
내 웃는 사람 본다 이렇게.
Evet. Gülmeye başlıyor. Bak, güldürmeye çalışıyorlar arkadaşlar birbirlerini. Evet. İşte geliyor diyor. Hazır mısın diyor.
야 와, 야 와, 아니 오라고 빨리.
Gülüyorlar ama bunlar. Kendine hakim ol, kendine hakim ol, gülme diyor arkadaşlar.
준비 시작.
Hazır, başla diyor. Oha. Oğlum ben de gülerim ki.
아, 나
Evet, hadi biz de gülmemeye çalışıyoruz onlarla birlikte. Hazır mıyız? Arkadaşlar bakışı çok komik değil miydi? Çok iyi lan. Şu adamın bakışı çok komik. Evet. <laughs> Adamlar düşecekmiş bir de. Oha. Adam düştü lan. Çok iyi. Evet. O. Oha. Hop. Hay kaydı. Geriye doğru düşmen lazım diyor. Hop. Çok eğlenceli lan.
구나. 빌보드에 가면은 막 어, 정말 좋은 분들도 있고.
Twerk yapıyor.
어떤 일이 일어날지 모르겠지만 꼭 어, 그래미에 다시 올 수 있는 그런 기회가 찾아왔으면 좋겠고.
Can bak.
네.
Böyle kankalarınızı yorumlara etiketleyiniz. Çok komik ya. Şey, o. Arkadaşıyla dalga geçiyor. Herkesin böyle arkadaşı vardır ha. Evet, uyuyorlar. <laughs> Düştü. Yatakta böyle uyuyan arkadaşlarınız vardır değil mi? Herkesin böyle arkadaşı vardır. Siz de yatakta böyle mi uyuyorsunuz böyle? Arkadaşı da gülüyor. Saklambaç mı oynuyorlar?
아 이건 아우 속옷이 예쁘네요. 네.
A few moments later.
네 명, 네 명 웃었어요, 네 명? 오, 야, 야, 야. 야, 소리가 네 명 웃었어요, 네 명. 야, 진짜.
안 보이면 더 화가. 오케이.
성격 판타지 아니야 이거?
슈가 take one.
슈가 take one. 기상 미션이 있습니다.
Yarın sabah bir uyanma görevi var.
또 방탄소년단 춤 메들리 추나요?
아, 기상 미션, 아. 기상 미션은 자신
Sabah görevinde kendime güveniyorum. Sabah kalkmak da iyidir diyor. Ertesi sabah. Gelemeyenler kim?
정호석엔 점점 그냥 열, 열 몇 개인데.
Sabah kalkabilirim dedi ve en son kalkan kişi o oldu.
기상 미션, 아. 기상 미션은 자신 있습니다. 제가 좀 잘.
Uyanınca sizden böyle oluyorsunuz.
민규 맞췄어요?
아, 내, 내가 눈 동안 내가 내가 한적
내가 두명 다 깨어졌어요.
İkisini de ben uyandırdım, hala uyuyorlardı diyor. Derin uyku bro. Hadi bakalım.
네. 안녕히 계세요.
Yarışma galiba arkadaşlar bu.
두 명. 야, 야, 나 잡지 마, 나 잡지 마, 야, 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 나 잡지 마, 마, 야, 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 아니, 야, 나와봐, 영혼의 파트너들 어디 갔어요?
야, 어디 이렇게 되냐? 대박이다.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle beraber B T S'nin komik anlarını izleyip tepki verdik arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videoların devamı için aşağıdaki butonlardan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şimdilik benden bu kadar. Ekrandaki videoları tıklayarak önceki videolara gidebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ben kaçtım, hoşça kalın ve bay bay.